Bu videoya nasıl başlayacağımı gerçekten bilmiyorum. Düşündüm, taşındım, kelimeler, cümleler yazdım ama gerçekten çok zor. Konumuz acil durum haberleşmesi ama acil durum haberleşmesinin iletişiminin çok ötesinde bilgiler vereceğim size. Daha önce ülkede bahsedilmemiş şeylerden bahsedeceğim. Bunu e, YouTube'da veya atıyorum Instagram'da, TikTok'ta hiçbir yerde bu taktikleri burada anlatacağım seviyeleri hiçbir şekilde daha önce duymadınız. Ama şunu bilin, burada anlattığım bakış açıları, burada anlattığım stratejiler ve seviyeler bir Türk kanalda, bir Türk YouTube kanalında, hazırlıkçılık kanalında daha önce hiç bahsedilmedi. Herkes acil durum haberleşmesini duyunca hemen telsizler alalım, telsizlerle iletişim kuralım diyor. UHF, VHF, HF. Peki en iyi çözüm acil durum haberleşmesinde amatör telsizler mi veya PMR'lar mı? Amatör telsiz sizin acil durum iletişim planınızda ne kadar fayda sağlayacak? Öncelikli olarak kaçmayı mı düşünüyorsunuz, saklanmayı mı? Bu kanal farklı senaryolarda bu iletişim araçlarını nasıl etkin kullanırsınız bunun için var. Bu videoda fazlaca ara görüntüler görmeyeceksiniz. Bu eğlence videosu değil ne yazık ki. Bu sessiz bir şekilde sınıftaymış gibi pür dikkat dinlemeniz gereken bir program olacak dostlar. Bu videoda bahsettiğim konular şu ana kadar ne silah kanallarında, airsoft kanalları vesaire, avcılık kanalları olsun, ne amatör telsizcilerin kendi çağrı işaretleriyle kurdukları kanallar olsun, airsoft'lar hayatta kalma ve hazırlık kanalları da dahil olmak üzere Türkiye'de bu stratejiler daha önce hiç hiç bahsedilmedi. Ben Tonguç Akarca, istasyon şefiniz ve burası Zombi Podcast. Üst üste yaşadığımız birçok doğal afet sonrasında insanları iletişimin önemini anlaması harika bir gelişme. Ee, yanı başımızda yaşanan depremler, savaşlar etkin iletişiminin önemini hepimize kanıtladı. Birçok insan cep telefonu şebekeleri çökmesi halinde kullanmak üzere PMR telsizler veya amatör telsizler sipariş ettiler ve sevdiklerine bunlardan hediyeler ettiler. Ve biliyoruz ki bu telsizler acil durumlarda dahi çoğu atıldığı çantada kalacak, dışarı dahi çıkmayacak güneş yüzü Görmeyecek dostlar. Herkesin iletişim planına dahil olamayacağını biliyoruz, biliyorduk zaten. Ama en azından beni izleyen hazırlıkçılar e, kendi iletişim planlarının olması gerektiğini biliyorlar. Peki, öncelikli olarak acil durum iletişimden amacınız nedir? İletişim planınızın amacı nedir? Eğer amacınız sadece olan bitenden haberdar olmak, dışarıda ne oluyor? işte arama kurtarma geldi mi? Helikopterler niye uçuyor tepemde? Birazdan bombalar mı yağacak? Bunları duymak istiyorsanız bir amatör telsize dahi sahip olmanıza gerek yok. Bir kısa dalga radyo alıcısına sahip olmanız sizin dışarıda olan bitenden haberdar olmanıza yeterli olacaktır. Ama velakin lakin acil bir durum anında güvenle saklanmak için veya bir kaçış planınız varsa haber alabilmek için sevdiklerinizden veya ait olduğunuz topluluktan bir radyo iletişim planı, telsiz iletişim planına sahip olmanız gerekiyor. Ve hatta uydu iletişim planı bunun tavsiye edilen level'ları oluyor dostlar. Peki gelelim seviye seviye neler var bu iletişim planında. Birinci seviye Demin de bahsettiğim gibi eğer çok büyük bir acil durum planınız yoksa herhangi bir felaket anında saklanıp beklemek gibi bir planınız varsa veyahut bir şey yapacak imkanınız yoksa Herhangi bir plan yapacak. Kısa dalga dinleyicisi olmanız yeterlidir dostlar. Bazı frekanslar var kısa dalgalarda. Bu frekansları dinlediğiniz takdirde her türlü iletişimin e, kesildiği durumlarda dışarıdan haber almayı sürdürebilirsiniz. Bu birinci seviye. Hepimiz aslında seviye birdeyiz herhangi bir radyo dinleyicisi olarak. FM'de dahil olmak üzere. Peki geldik seviye 2'ye. Amatör telsizler. Amatör telsizler sadece güvenilir bir topluluğa dahilseniz acil durumda işinize yarayacaktır. Bu mandala bastığınızda bir anons geçtiğinizde karşı tarafta kimin dinlediğini bilmiyorsunuz. Bulunduğunuz bölgede ait olduğunuz topluluk ile beraber hareket edebilmek adına onlarla iletişim kurmak zorundasınız. Eğer bir grubunuz yoksa iletişim kurduğunuz insanların iyi niyetinden emin olamazsınız. Kanunların olmadığı vahşi bir ortamdan bahsediyoruz unutmayın. Ve bu ortamda amatör radyo ile kuracağınız her iletişim sizi yağmacıların, kötü niyetli insanların hedefi haline getirecektir. Ve unutmayın, asla yeterince dinleyen insan yoktur herhangi bir yardım çığlığınızda. Eğer yöntem amatör radyo ise 30 dolarlık bir cihaz ile 100 dolarlık bir cihaz arasında çok da bir fark bulamayacaksınız. Tabii ki bunun frekans seviyeleri çok daha temiz. Daha uzağa iletim yapabiliyor belki içinden çıkan bu kocaman antenle. Ama ve lakin bir Baofeng UV82 veya 5R yasaklı olmasına rağmen çok da bir fark yaratmayacaktır sizin için. Sadece iletişim planınız amatör telsiz üzerine ise. Peki amatör telsizliğin bir kusuru var dostlar o da güvenlik açıkları tilki avı gibi yeriniz tespit edilebilir konuşmalarınız dinlenebilir ama şunu unutmayın kısa süreli iş görür ve kolay şekilde erişilebilir. Peki geldik seviye 3'e. Amatör telsizin ötesine geçiyoruz şimdi. Amatör telsizin sınırlarını zorlamanız gerekebilir acil durumlarda. Bu kısım felaket ve acil durum senaryoları dışında başınızı belaya sokabilir. Anlatacağım şeyler acil durumlar ve felaket anları hariç kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Bu tarz bilgileri yurt dışı sayfalarda da çok rahatlıkla arayan insanların bulabileceği şekilde var olduğu için ben bir kusur kabahat görmüyorum. Umuyorum yasal olarak da ben de görmem. Ee, birazdan bahsedeceğim şeyler e, lisans regülasyonlarının ötesinde, dışında ama kimin umrunda bir afet durumunda amacınız hayatta kalmak ve dışarıdaki insanlar sizin bir regülasyona, bir kanuna, kurala uyup uymadığınızı umursamıyor dostlar. Dediğim gibi bundan sonra sorumluluk sizde. Şimdi Türkiye'de satılan birçok cihaz aslında Türk regülasyonuna uygun değil. aslında Türkiye'de amatörlerin kullanacağı frekansların ötesinde frekanslar açık olarak geliyor ve biz amatör telsizciler programlama kabloları ile bu telsizlerimizi bilgisayarlara bağlayıp frekans kısıtlamasına gidiyoruz. Frekans kısıtlamasına gitme sebebimiz işte kullanmaya yetkimiz olmayan frekanslarda iletişim yapıp bazı olumsuz şeylere sebep olmamak, kurallara uymak. Ama dediğim gibi acil durumlar zamanında amatör frekansların dışına çıkmanız gerekebilir. Bazı UHF, VHF ve dalga boyu itibariyle HF frekanslar normal amatör frekansların ulaşabileceği noktalardan daha uzağa, daha uzak mesafelere ulaşabileceği iddia ediliyor. Denemedim. Umuyorum bir gün deneme fırsatım olur bir afet dışında bir yetkiyle bunu deneyebilirim. Bu frekanslar UHF'de 462.5625 ila 462.7250 arasında 22 kanal çok uzağa iletim sağlayacaktır. Dalga boyunun tepesinde olan frekanslar bunlar. VHF'de ise 151.81 ile 154 nokta 60 arasındadır ve 5 ayrı kanalı içerir e, bu alan HF'de ise 26.965 ila 27.405 arasında 40 tane kanal vardır dostlar dalga boyu olarak en tepede yer aldığı için yani ben bu şekilde öğrendim daha uzağa iletim sağlayabilirsiniz bunların dışında acil afet e, herhangi bir savaş çatışma durumunda PMR 446 olarak tabir edilen frekansları da kullanmanız gerekebilir. Bu frekanslar normal amatör telsizcilik veya telsizcilik kuralları, BTK kuralları dahilinde normal şartlar altında amatör telsizlerin girmemesi gereken frekanslardır. Bu frekanslarla PMR telsiz frekanslarına girmemeniz gerekir. Çünkü bu telsizler çok yüksek güçte çalışır. Bu elimde görmüş olduğunuz telsiz 10 watt'lık bir telsizdir. 10 wattta ben bununla iletim yaptığım takdirde regülasyonu çiğniyor oluyorum. Ama tabii ki 10 wattta çıkış yapmıyorum. Bu cihaza da 10 watt koymalarının sebebi crossband özelliği vardır. Bunu ben kendi iletişim planım için bir yüksek yere koyup diğer Baofeng telsizimle de sığınağımdan kısa mesafe buna iletişim buradan da VHV ile uzak mesafe iletişim yapmak istediğim için aldım. Yani bir sabit telsiz olarak kullandığımda 10 watt çıkış ona özel bir antenle problem olmayacaktır diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi sorumluluk size ait dostlar. PMR 446 kanalları içerisinde acil durum kanalları ya uluslararası olarak bu işte birinci kanalı acil durum kanalı olarak kullanın falan demişler ama kimler bunu uyguluyor kimler biliyor onu bilmiyorum sürekli tarama yapmak gerekecek. Bebek dinleme kanalları var. ...işte etkinlik kanalları var... ...işte bar, kafe kanalları var... ...bu kanallar... E, e, ...Wikipedia'da yazılmış... ...ama ne kadar uygulanıyor inan bilmiyorum... ...ama şöyle düşünün... ...birçok evde bir hevesle alınıp... ...köşeye atılmış PMR telsizler var... ...herhangi bir zor durumda... ...birileri bunları dışarı çıkartacak... ...ve bu birileriyle PMR frekanslar... ...üzerinden iletişim kurabilirsiniz... ...ve yine... E, ...yine seviye... 3'te kalarak konuşuyorum. Acil durum haricinde bu frekanslara girmeniz dostlar yasaktır. Büyük cezaları vardır, para cezaları vardır. Ve unutmayın bu Dediğim gibi amatör frekansların veya bizim bu cihazlarla ulaşabileceğimiz frekansların bir güvenlik açığı var. Bunları herkes dinleyebiliyor. Cihazı olan herkes duyabiliyor. Ve bu sizin yerinizin belli olup yağmacılar tarafından, kötü niyetli insanlar tarafından zarar görebileceğiniz anlamına geliyor. Bu cihazlarda... Kriptolama yasak arkadaşlar. Kriptolu bir şekilde iletişim kuramıyorsunuz. Tabii ki kuş dili işte veya atıyorum Türkiye'de insanların bilmediği bir dil üzerinden iletişim kurmanız kriptolu iletişime girmiyor. Elektronik e, kripto yapmadığınız sürece bir problem yok. Bu noktada e, DMR telsizler kullanabilirsiniz. Dijital telsizler. Dijital telsizler birbiri arasında Kriptolu iletişim sağlıyor mu? Bu da benim güvenlik açığım. Bunu da ben bilmiyorum. Ama DMR dediğiniz cihazlar ya Röle üzerinden e, DMR serverlarına bağlanarak dijital iletişim kuruyor. veya Veyahut bir hotspot, bir modem gibi bir cihaz yardımıyla e, kendi bilgisayarınız, internet bağlantınız üzerinden e, şifreli, kriptolu... Kayıt edilebilir şekilde iletişim kurmanıza yarıyor. Bu benim araştırma konum. Ben bunu araştırıp öğrendiğimde size e, detayları vereceğim. Ama herhangi bir afet durumunda bu DMR sunuculara bağlanabilir mi cihazlarınız? Röleleriniz hayatta kalır mı? İnanın hiçbir fikrim yok. Geldik seviye 4'e arkadaşlar. Yükseldikçe seviyelerde aslında güvenlik riski azalıyor. Ama yasal riskler artıyor. E, seviye 4... Frekans lisansı almak arkadaşlar, şimdiden bir afet olmadan e, amatör bant dışında profesyonel kullanıma tahsis edilmiş bazı frekanslar var. Bu demin yukarıda söylediğim frekanslar gibi işte 462.5625 gibi frekanslar aslında profesyonel frekanslar. Ve bu frekanslar BTK'dan alacağınız yıllık bir lisans kullanım ücretiyle size tahsis ediliyor. Bu e, bir yıllık bir ücret. E tabii bu özel telsizlerle bu frekansları kullanabiliyorsunuz. Yani etkin şekilde bu frekanslarda edineceğiniz profesyonel telsizlerle profesyonel bir iş için kullanacağınız düşüncesiyle kriptolu görüşme yapabiliyorsunuz. Tabii ki bunlar ya yani kriptodan kastım uçtan uca şifreleme gibi askeri düzeyde yine kriptolama değil ama en nihayetinde yeterince kötü insandan sizi korumaya yetecektir. Ee, ben bu frekans tahsisini araştırdım telsiz firmalarıyla görüştüm frekans başına yaklaşık 1300-1600 dolar arası bir ücret istediğini söyledi BTK'nın evet. Bunlar için özel telsizlerin fiyatlarından daha bahsetmiyorum bile ve kısıtlı bir bölge için alabiliyorsunuz. Antalya için aldınız. Antalya'da bu frekans size tahsis ediliyor. Gidip Ankara'da kullanamıyorsunuz. Ama dediğim gibi bir defa siz o frekansları telsize işlettiğinizde ve ardından bir afet, savaş olduğunda kimin umurunda öyle söyleyeyim. Çünkü e, simplex görüşme, karşılıklı görüşme yapacaksınız. Bunun dışında e, şöyle bir durum var bu frekans tahsisli telsizlerin de üst seviyesi var. P25 diye tabir edilen askeri seviye kriptolu telsizler var. Bunlar all band arkadaşlar. Hava, kara, HV, UHV, VHV bütün frekanslarda çalışıyor. Çeşitli firmaların bu telsizleri üretiyorlar. Ürettiğini biliyorum. Ekrana göstermeye çalışırım. Ama tabii bu telsizlere Türkiye'de sahip olabilir misiniz? <laughs> sahip olmalı mısınız? Ee, i̇nanın bir fikrim yok. Ben sadece bilgi olarak veriyorum bu. Ee, Bunlara bir servet de ödemeniz gerekebilir. Hatta Türkiye'de servet ödeseniz dahi bunlara sahip olamayabilirsiniz. Geldik seviye 5'e arkadaşlar. Seviye 5 uydu iletişimidir. E, unutmayın uydu iletişimi dahi olsa bu internet, GSM, telsiz e, ve uydu iletişimi hepsi bütün iletişim için... E, hepsini kapsıyor. Eğer kabloları siz döşemediyseniz, uyduları siz uzaya fırlatmadıysanız %100 güvenilir değillerdir. Yani unutmayın, e, uydu hatları da bir düğmeyle bir savaş halinde kapatılabilir. Eee jam, jammer'la etkisiz kılınabilir. Nasıl ki Türkiye'nin şu an birçok bölgesinde drone uçuşu cemurlarla engelleniyor. Telsiz iletişimi veya GSM iletişimi engelleniyor. Boğaz'a dahil olmak üzere bazı askeri üsler, bazı hükümet binalarının yanında ya yani kuş dahi uçamıyorken uyduya nasıl güvenebilirsiniz? Bu da sizin tercihiniz. Ee, uydu hizmeti veren firma hizmeti durdurabilir. Ee, sizi düşman bir ülke ilan edebilir ama bunun dışında Böyle bir savaş ve afet hariç e, doğa gezisi yaparken vesaire Garmin gibi cihazlar var firmaların ürettiği bunlar e, yanınızda taşıyabileceğiniz işte şunun şu üst bölümü kadar belki sadece mesaj alıp gönderebildiğiniz lokasyonu gösteren saati gösteren çeşitli cihazlar arkadaşlar bunlar aynı zamanda cep telefonunuza bağlanabiliyor ve cep telefonunuzdan bazılarında iletişim kurabiliyorsunuz. Ee, harita desteği de veriyor size gayet keskin bir şekilde. Ödeyeceğiniz belirli ücretler karşılığında helikopter gönderebiliyorlar size. Yani helikopteri Garmin göndermiyor ama sizin durumunuzun aciliyetine göre Garmin yerel yetkililerin helikopter göndermesini sağlayabiliyor. Bununla alakalı internette videolar var. Bir de bu tarz firmaların El cihazları var aynı zamanda cep telefonu gibi akıllı telefon gibi kocaman bir uydu anteni var. Bununla hem harita görebiliyor hem acil durum iletişimi sağlayabiliyorsunuz. Ve bunun daha da üst versiyonu uydu telefonları var arkadaşlar. Uydu telefonları da dediğim gibi bir savaş hali dışında uydular size kapatılmadığı sürece bir deprem, sel gibi bir iç karışıklık gibi durumda sizin ulusal veya uluslararası iletişim kurmanıza olanak verebilir ama dediğim gibi bunlar çok çok pahalı e, ekipmanlardır. Yani kontrolün sizde olmadığı bir sisteme ne kadar yatırım yapabilirsiniz? Ve geliyorum seviye 6 arkadaşlar. Kimsenin hiç bahsetmediği, Türkiye'de kimsenin konuşmadığı, belki birilerinin ilgi duymayacağını düşündüler. Belki Türkiye için fazla dediler. Seviye bu. 6. seviye mahallende, ilçende veya ilinde kendi internet ağını kurmaktan bahsediyorum ben. Kendi mesh internet Ağını. En üst seviyede sürdürülebilirlik güvencesiyle kablosuz olarak kapsama ağı içerisinde tüm dijital işlerinizi yapmanıza olanak sağlayan bir sistem bu. Buna mesh network deniliyor. Şu an evler ve ofislerde kullanılan sistemin aynısı. Odalar arasında yer değiştirseniz dahi aynı network'e bağlı olduğunuz için internetiniz kopmuyor ve o internete bağlı cihazlar içerisinde iletişim kurabiliyor. O mesh network içerisinden dışarıya internet bağlantısı yapıp iletişim kurabiliyor veya sizinle iletişim kurabiliyorlar. Ama şu an bir acil durum anında bahsettiğimiz için ve internet olam olmayacağı için ben network içi iletişimden bahsedeceğim sadece. Ve normalde mesela evin içinde farklı routerlar kullandığınızda routerlar arası geçişlerde internet bağlantıları kopar ...iletişim problemleri yaşarsınız, gecikmeler yaşarsınız. Mesh networklerde bunları yaşamıyorsunuz dostlar. Şimdi her cihaz aynı ağın içerisindeymiş çıkış yapıyor, kopmak yok. Ve bunu tüm mahalleyi kapsadığınızı düşünün. Her binada bir mesh network cihazı olduğunu. Bütün mahalle içerisinde o network içerisindeki insanlarla iletişim kurabilir, kriptolu haberleşebilir... ...birbirinize işte nasıl yapılır videoları dahi gönderebilirsiniz. Ee, ve bu sistem e, iyi yanı telsiz ve radyo gibi e, cihazlara hevesi olmayan... ...bu kadar ince detayı öğrenmekle uğraşmak istemeyen insanların da kolaylıkla aslında topluluğa katkı sağlayabileceği bir yöntem. Yani bir cihaz alacak. Bu cihazın atıyorum siz ayarlarını yapacaksınız. Tek yapması gereken bir power bank'e veya bir prize, bir güç kaynağına bu cihazı sürekli bağlı olarak açık kalmasını sağlamak. Kendisi kullansın ya da kullanmasın onun topluluk için görevi o cihazın açık olmasını sağlamak. Herkesin yapabileceği bir şey. Ve bu Bireysel, sivil seviyede cihazlar olduğu gibi askeri ve kamu seviyesinde de cihazlar var. Bu cihazların da bir kısmını size ekrana yansıtıp göstereceğim. Aslında bu cihazları siz gördükten sonra diyeceksiniz ki bu gerçekten atıyorum afat olsun çeşitli bu arama kurtarma ekiplerinde hepsinde bu cihazlardan olduğu takdirde ki normalde atıyorum şu telefonun yarısı kadar bir cihaz var. Bunu koyuyorsun bu cihaza hem dijital telsizini bağlıyorsun hem telefonunu bağlıyorsun. Bu telefondan anında göğüs çantaları var telefonlar için. Anında yardım istenilen veya gitmen gereken yeri offline olarak görebiliyorsun. İletişim kurabiliyorsun. E, muazzam bir şey. Yani her üzerine taşıyan kişi aslında bir mesh network dağıtım istasyonu oluyor. Muazzam bir şey. Ve güvenlik açıkları olsa da yani stratejik olarak size aslında zarar vermeyecek, acil durumda sizin canınızı malınızı tehlikeye atmayacak çeşitli güvenlik açıkları evet var. Ve Amerika'da yükselişe geçen iletişim protokolü bu. Şimdi başka seviye kalmadı dostlar. Bütün anlattıklarımı son raddede değerlendirecek olursak bütün seviyeler birbiri ile bağlantılı kullanıldığı takdirde mükemmele yakın çalışıyor. İlk seviye acil durumun ilk zamanında hızlıca örgütlenmek ve konum almak için faydalı. Unutmayın herkes bu sürede size dahil olmayacak. Mahalle için düşünün bir network'ünüz var işte akrabalarınız, ananız, babanız herhangi bir durum var. Bastın PTT tuşuna Çağırdın, acil durum, acil durum, hepiniz sığınağa gelin veya herkes işte acil durum planını uygulamaya geçsin. Bu bir tatbikat değildir. Bu ilk iletişim için önemli. Çünkü herkesin kafası karışık, kötü niyetli insanlar bile ilk anlarda ne yapacağını bilemeyecekler. Daha sonra eğer aranızda Kriptolu iletişim kurabileceğiniz DMR veya özel frekans te, e, telsizler varsa... ...bu küçük topluluğunuzla iletişimi sürdürebilirsiniz. Bunu bir topluluklar aşaması olarak düşünün. En iç sizin ana çekirdek topluluğunuz, aile, karı, koca, çocuk, anne, baba ve çok yakın dostlar. Bu sizin tam anlamıyla kriptolu görüşmeniz gereken topluluğunuz. Bunun bir dışında sizin bu afet sonrasında veya bu acil durum içerisinde... Ee, yiyecek, içecek, takas ee, gibi mermi belki silah gibi ürünleri takas edeceğiniz diğer bir çerçeve var. Bir de dış en kim olduğu belli olmayan çerçeve var. Bu çerçeveler için farklı iletişim protokolleri uygulamanız gerekiyor dostlar. Ve son aşamada e, afet öncesinde topluluğumuza kattığınız insanların sürekli bu iletişim protokolüne sadık olması gerek. Kimisi için bu çok zor. Gerçekten adam telsiz alıyor. E, bir gün açık tutuyor, iki gün açık tutuyor. Dördüncü gün şarjı bitmiş. Köşede duruyor cihaz. Açık zannediyor. Haberi bile yok. ya Unutmayın. Uyanık olan hayatta kalacak dostlar. Veya bir mesh network cihazı verdiniz. O cihazı Sürekli olarak açık ve güce bağlı tuttuğu sürece mesela hiçbir problem yok. Hem size faydası olacak kendisine bir faydası olmasa dahi en azından sizin e, hayatta kalmanıza bir katkısı olacak. Bu mesh networklerde lokasyonlar ve şarj seviyeleri gibi bilgiler aslında grubun network'ün hepsine açık oluyor. O yüzden bu durumda takip ettiniz diyelim atıyorum Ahmet'in şarj seviyesi düşük ona uyarı gönderebiliyorsunuz bak kardeşim sen bu cihazın güç bağlantısını sağlamalısın şöyle yapmalısın vesaire gibi yani bu mesh network'e bir kere bağlandığınızda artık her şeyi yapabiliyorsunuz dostlar yani o server'a bağlanacak küçük bir Raspberry Pi veya hard disk ile film yayını dahi yapabilirsiniz ki bunu yapanlar var oraya da geleceğim Şimdi Türkiye'de bilinmeyen gerçekten hiç kimsenin bahsetmediği bir yazılım var. Atak yazılımı. Bu yazılım telefona yükleniyor ve çeşitli pluginleri var. Offline çalışabilen bir yazılım olduğu gibi aynı zamanda mesh network'e bağlandığı takdirde ee, baz istasyonuna normal şebekelere bağlı olmadan internetin varmışçasına bütün grubunla işte Whatsapp'tan mesajlaşır gibi mesajlaştığın işte birbirine lokasyon attığın bilgileri paylaştığın drone takip edebildiğin muazzam bir yazılım ya yani bunun detaylarına gireceğim ee, bir kısmını ne kadar kullanırım bilmiyorum bir kısmını kullanamayabilirim. Ve bu atağın ee, sivil ve askeri versiyonu var. Askeri versiyon tabii ki bizim ulaşamayacağımız seviyelerde ama sivil versiyonu şu an Amerika'da gerçekten çok talep görüyor dostlar. Türkiye'de gerçekten bundan bahseden görmedim ve ee, bu telefonlar şebeke bağlantısı 4G, 3G 4.5G falan kullanmadığınız sürece şarjı çok uzun giden cihazlar. Yani şu büyük olasılıkla Wi-Fi'yi de kapattığım takdirde 3 güne kadar dayanacağına inanıyorum. Bunu hiç test edebilecek bir durumum yok. Telefona ihtiyacım var. Konuşmam lazım. Ee, sahada yön bulmak için bu gerçekten çok güzel göğüs çantaları var bunlar için. Şöyle takıyorsun, tık indiriyorsun. Yolunu bulurken bakıyorsun gidiyorsun. Veya bunu böyle tutanlar da var böyle. Çok rahatlıkla görebiliyorsun. Bunu kola sabitleyebildiğim versiyonları var. Direkt bilim kurgu filmi gibi. Düşünsen, şöyle bakıyorsun. Evet yolundayım falan gibi bayağı eğlenceli şeyler aslında e, hatta Amerika'da bazı gruplar internetin tamamen yok olma ihtimaline karşı bazı e, fix it gibi siteler var böyle her şeyin nasıl tamir edildiğini videolarla anlatan bunları arşivliyorlar İşte bütün e, erişebildikleri en iyi edebiyat ve kitap arşivlerini <laughs> En e, kayıplı formatla PDF olarak kaydedip, işte küçük hard diskli e, cihazlara yüklüyorlar, filmler yüklüyorlar ve bunu atıyorum 300-500 dolar, 1000 dolar gibi bir fiyata satıyorlar. Yani şöyle söyleyeyim, bunun gibi 4 telefon kalınlığında düşün, aynı zamanda bir ne, mesh network cihazı düğmeye basıyorsun, açılıyor, telefondan bilgisayardan bağlanıyorsun adamlar hayatta kalmayla alakalı, edebiyatla alakalı, diziler, filmler işte nasıl yapılırlar, nasıl tahmin edilirler hepsini yüklemiş içine. Bunlara da sahip olabilirsiniz. Bunlar yasa dışı şeyler değil arkadaşlar ve buraya kadar beni izlediyseniz gerçekten tebrik ediyorum. Sonraki videolarda bu seviyeleri elimden geldiğince açmaya çalışacağım. Ee, ama yine tabii yasal sınırlara bağlı kalmak suretiyle. Kendinize iyi bakın. Bu konularla alakalı da sormak istediğiniz bir şeyler olursa özelden veya yorumlarda benimle iletişim kurabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak. Hoşçakal.